Evet. Ben Kaya amca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar Şemsettin Bey ile beraber inekleri gütmeye götürüyoruz. Gelir misin dedi. Aldım silahımı da elime aldım. Bakın. Köyde elinde böyle bir silah olacak. Hem ağaç kesmeye hem ot kesmeye hem de hayvanlara bir şey yapmaya. Evet. Bugün de dedim inekleri güdelim. Ne yapalım? Hep böyle yiyip içeceğiz değil. Yemeğimizi yedik. Dolmalarımızı yedik. Teyzem böreklerimizi yapmıştı. Evet. Evet. Yol bu. Bakın arkadaşlar burası köy yolu. Bugün de santımıza elektrikçiler geldi. Direkleri falan değiştirdiler. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ben ışıklardan göremiyorum. Bak dibine de beton attılar arkadaşlar. Yan tarafta da bir komşu var. Ne güzel işte bayır olması çok güzel. Otları biçmesi, kesmesi kolay. Bu kiraz ağacı. Ama iyi bir komşular. Evet. Şemsettin abi su içiyor. Şemsettin susamayız değil mi?
Efendim?
Susamayız inşallah.
Aa buraya gideceğim üç dört yüz metre.
Ha tamam. Evet.
Susarsa geri gelirse abi.
Evet. Evet. Şemsettin kardeşim dedi ki işte Elif Hanım'ın babası dedi kardeşim dedi yemek yiyeceksen hayvanları da gütmeye geleceksin.
Abi bizi mecbur bıraktın ya.
Biz de tamam dedik.
<laughs>
Ha. Biz de tamam dedik. Evet ben de şimdi bir, bir bok yapacağımdan değil bir mok. Mok diyeyim bok demeyeyim. İşte laf olsun diye gidiyoruz. Tabii şaka yaptım ya öyle bir şey yok. Heh. Doğayı seviyorum ama vallahi ben bir daha dünyaya gelirsem köyde geleyim. Of ağaca bak ya. Allah ne da düşecek daha.
Yok yok ondan bir şey olmaz abi. Alışık onlar.
Ay. Bu kaç senelik ağaç Şemsettin?
Ha, bilmem yine var.
Evet. Var iki yüz üç yüz vardır.
yüz sene var. Belki daha da fazla bilmiyorum.
Ah evet. Ne güzel ya. Oh, şurada da otur. Sırtını ver oraya. Gördün mü? Oturak gibi olmuş. Gördün mü? Şuraya ver sırtını. Şu yamaçları seyret. Oh ne güzel be. Cennet. Bu dünyada cenneti gördüm de. Şu aşağıda su deposu var arkadaşlar. Buz gibi su. Burada da baksana ya. Palamut ağacı bunlar. Meşe diyorlar tabii. Palamut, meşe palamudu. İsmi meşe palamudu. Baksana şurada da bir kök ağaç varmış. Burada kiraz ağacı varmış, kesmişler. Bakalım devam edelim. Meşe ağacı çok. Buranın altında var ya. Bayağı kömür vardır. Bak burada bir ceviz çıkmış. Bunu da buraya karga düşürmüştür.
Karga bak, yerlerde de meşeler. Meşe palamutları yere düşüyor ya. Şu ne? Evet, bir ceviz daha arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Bir ceviz daha. Ben ağaçları... Ta Oo, burada ne ya? Ya Şemsettin, burası ceviz dolu ya.
Abi bunlar kendinden gitme.
Oo, oo, maşallah, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Anam anam, bu böğürtlen. Evet. İyi insanlar ya vallahi. Allah böyle herkese iyi insanlarla karşılaştırmak nasip etsin. Gürhancığıma inşallah Elif Hanım iyi olur inşallah. Anne baba iyiyse Gürhancığım korkma, sırtın yere gelmez. Anne baba iyiyse kız da iyidir. Gürhancığım da Gerze'nin en yakışıklılarından yalnız. Kardeş ne yapıyorsun orada sen? Birader. Ne yapıyorsun orada? Allah Allah, ne yapıyorsun dedim, bana baktı ya. Allah Allah. Akşam da eve geldiğin zaman şey mi veriyorsun? Saman mı?
Yok şimdi bir şey vermiyoruz.
He.
Kışın veriyoruz abi.
Allah Allah. E doyuyorlar mı?
Doyuyorlar. Şimdi tam doymuyorlar.
He.
Şimdi ben ya akşama kadar gelmesem daha çok güzel doyuyor da şimdi köyde işim oluyor. Onun yoksa ki karnı şişiyor abi.
He. Ya.
Şöyle işte.
Mesela diyelim ki şu kaç kilo süt alabiliyorsun ondan? Bir inekten?
Valla ben hiç tartmıyorum abi. Vaz vaz.
Tahminen ya.
He?
Tahminen.
Tahminen yine yedi sekiz kilo verir.
Bir inek.
Evet.
He, azmış ya. Bizimki acaba.
Ama biz tam dört dört bakmıyoruz ki.
Aha, anladım, evet.
Ama bizde şey yok.
Benim asker arkadaşım bunlara siz sılaç diyorsunuz, onlar da turşu diyorlar.
E, Tuğuş aynı evet.
Turşu veriyor, süt için yem veriyor. Sen işte oyalanıyorsun.
Abi öyle de. Şimdi bak ben bunu sütümü vereyim.
He.
Hemen tereyağı alan müşteri hemen bilir.
Ha, vay be.
A anında. Hiç eğer şöyle bir, bir ay yem vereyim sütümü.
He, hemen olmuş.
Hemen müşteri de ya
Burada kaça veriyorsun sorması hep tereyağını?
iki yüz otuz iki yüz elli.
İyi ha, normal. Her yerde aynı demek. Doğru doğru. Karabiber de geldi bize.
Bafralı'da gelen yüz yirmi liraya veriyorlar, almıyorlar, satamıyor.
Ya ben anlamıyorum ya.
Almıyor abi adam.
Allah Allah. Doğru ya. Bu hafta gördüm ya.
yüz yirmi Bafra tereyağı.
Adam yemin ediyor ya. Diyorum ya arkadaş. Bunu sen nasıl yüz yirmiye veriyorsun? Millet iki yüz elliye satıyor. Abi diyor, istediğin şeye diyor sana yemin ederim diyor.
Ama Almıyor, satabilir mi? Satamıyor.
Satamıyor.
Ama bizimkiler bizim
Ya tavuğun tanesi köy tavuğunu yüz liraya veriyor. Ben bazı zaman teyzeme telefon açıyorum. Vallahi iki yüz elliye mi alıyor, üç yüze mi hatırlamıyorum. iki yüze mi alıyor? yüz liraya veriyorlar ya.
Abi bunun hep şimdi şey, biz ben ne yumurta için yumurta hiçbir şey vermem. Allah ne verdiyse.
Heh, anladım anladım. Daha, bunlar daha iyi.
Ama yumurta satanlar çuvalla veriyor. Ama alıyor yumurtayı.
He, yok ya boş günah ya boş.
Ha benim torunum alıyor geliyor.
Ama hiç ya boş, en iyisi ya boş ver. Aman öyle daha iyi. Evet arkadaşlar, El Fatiha diyelim. Ben de bir Fatiha okuyayım. Siz de okuyun. Mezarlığa geldik çünkü. Evet. Ahmet Öztürk, Emine Öztürk. Arkadaş Karadeniz'de de Öztürk dolu ya soyadı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Allah sen kabul et Allah. Benim işte bir tane Yusuf kardeşim vardır. Olsa burada hemen o hemen okur duasını. Başka tanımam. Bir de rahmetli annem okurdu, teyzem okur.
Hey abi.
Efendim?
Bu bu büyük ninem.
Söyle abi. Ha, ha, soyadınız Baki ha?
En büyükleri. Bu yok ölçtük ölçtük.
Ha, Öztürk ha.
Ha.
Hüvel Baki yazmış da üstüne.
Bu babamın anası, bu ninem, bu esas ninem, bu dedem, bu annem.
Ha baba. Ha. Vay. Oo, seksen altıda ölmüş.
Evet.
Bu babamla yaşıtmış.
Bu
Ama bu genç ki ölmüş o zaman ya. De, bu de, baban mı dedin?
dedem.
He, Osman Öztürk deden.
İbrahim ninem.
Fatma Öztürk ninen. Te, en büyük.
Öteki de en büyük ninem. Dedemin şeyi.
Oo. O he. Ama sizin burada yaş ortalaması düşük ya.
Öyle abi.
Hep genç genç ölmüşler ya.
Bu annem,
Bu ne? Bu ne? Benim babam da işte bin dokuz yüz yirmi altılıydı ama iki bin dokuzda öldü.
abi bu annem, bu babam, bu da halam.
He, he. Ama bunları da yaptırın ya.
Ben şimdi he, yok. Hepsini bir tek mezar yapacağım.
He, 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 evet.
Allah nasip ederse.
He.
Bunun için bunu ben kendim yaptırdım. Allah nasip ederse.
Ya o arkadaşla beraber yapın işte ya. Kafa dengi bir arkadaş var.
Ben kendim yapıyorum bu şeyleri.
Ha, e daha ne o zaman ya?
Ama abi tek sıkıntım zaman.
Kendiniz ya. Tamam, tamam.
Başka bir sıkıntı yok.
Olmuyor, doğru söylüyorsun ya. Evet, Allah rahmet eylesin.
Başka bir zaman
Nur içinde bak, hayrımıza bak, geldik okuduk.
Allah razı olsun.
Ben sıkılmam ya.
Abi sen iş sen nereye gitsen?
Ya sıkılmam da Şemsettin. Benim kardeşim yalnız şöyle bir yirmi kilo vermem lazım.
Abi kileşi çok sıkıntı yani. Kileşi.
Veremiyorum. E ha geldik, yenge şey yapmış, dolma yapmış.
Hadi yeme de dur.
Teyzem börek yapmış. Mısır var, fındık var, salatalık var.
Ne varsa yi.
Ne var ha? Yedik. E, nasıl kilo vereceğim?
Burada ben sana söyleyeyim mi? Buranın iyi yaşı. Buranın altında ben sana söyleyeyim mi?
Yani
Bayağı maden vardır. Bak aklında olsun. Meşe ağaçlarının altında kömür çıkar. Bilmiyorum bilir misin?
onu bilmiyorum abi, ben senden duydum.
İstanbul'da böyle meşe ağaçları vardır. Ben bir ara böyle gazeteci gezdiriyordum.
Hmm.
O yüzden ben biraz da meraklıyım böyle köy hayatına.
Evet.
Hep böyle meşe ağaçlarının altında madenler çıkardı. Allah öyle bir bereket vermiş.
Abi,
Yani şurada yüzde yüz kömür çıkar. Bak yüzde elli demiyorum.
ama şimdi bu kaç metre derinlik ama?
Heh. Yok ya ne olacak? elli metre, yüz metrede.
Evet.
Zaten daha yüksekten çıkmaz. Ha bak şunları sen Elif'e toplasana.
Ne?
Elif'e şunları, eğrelti otu.
Ha. Yani önce toplayalım da şimdi artık şey yapmıyor. Durumu düzeldince biraz.
Olsun gene yap ya.
Aynen.
Olsun yine yap ya.
Hangi mezata gittik abi.
Ama sen buraya geldiğin zaman bedavadan işte topla.
Ha. Ben ilk sefer gittim mezata.
Ha.
Adamı düğüm elinde hemen tıp kapıya.
Tabii.
Bunlardan
Ha götürdün.
yok bir Elif benim ufak oğlandan gittik çiçek almaya.
He he. Tamam.
Şimdi aha böyle sağ yalan söylemeyeyim. Aha böyle yedi tane veya sekiz tane.
Evet.
O zaman beş yedi iki sene önce. On tane yok yalan tahminen böyle göz kararı.
Oy. Ana vay be.
Adamı dedim ya adam yanı başında lan.
Vay anasını be.
Abim koya gel ben sana dedim traktör ne oğlum diye yok dedim ben de şehirde duruyorum diye çiçekçilik yapıyorum dedi.
Ee, evet. Allah Allah. O zaman arkadaş ben öyle bir şey varsa geleyim toplayayım ben satayım. Ya ben burada olsam var ya ekmeğimi taştan çıkartırım.
Ama şeyde e, mezatta alıyor abi.
Anladım anladım.
Başka dışarıda.
He anladım. Yo çiçekçileri dolaşırım satarım. Bunları kim kesmiş?
Bunlar geçen gün ben kestim. Biçerdiler. Sığmıyor da motorla abi yatıverdi.
Ha iyi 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 boş ver iyi yapmışsın ya boş ver.
Abi şöyle tek sıkıntı insan sıkıntı.
Vallahi ben burada olsam var ya ekmeğimi taştan çıkartırım ya bak midye. beş liraya satıyor adam ya. Ben toplarım adama iki liradan tanesini versem bak iki liradan zaten e, şeylerden ucuz yani.
Abi evet bu. Alo. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar gölgelerden gidiyoruz.
Vallahi Elif ablam işte eniştesini sen Gürkan'ın nesi oluyorsun abi?
Gördünüz mü? Ben eniştesiyim.
Gürkan'ın eniştesi geldi. Ya, kaynanası geldi. Gürkan'ın eniştesine torba başına beri mal gütmeye gidiyor. Kafadan gibi abi.
<laughs> Allah razı olsun. Selam söyle çocuğum.
Bak onu da selam var abi sana Kaya abi.
Aleyküm selam.
Sen nerede duruyordun?
İnşallah tanışacağız.
Bana çocuk İstanbul'da bir adam bir kız dedim. Bana unuttum sen nerede durduğunu. Ha, Üsküdar'da duruyormuş abi.
Ha, Üsküdar.
İş yeri?
Orada ne iş yapıyor?
Acıbadem'de işleri fitness antrenörlüğü yapıyor.
E ne iş yapıyor? Ha?
Fitness antrenörlüğü yapıyor.
Ha, sporcu. Benim oğlan gibi.
Evet. Sen ne yap? Nasıl olmuş işleri?
Ha, iyi. İyi, iyi.
Ha?
Evet.
Vallahi bilmem, o da gece kalmaz olacak herhalde ama nasıl bilir bilmem.
Arkadaşlar şu erik, şu erik hastalıklara çok iyi geliyor arkadaşlar.
Ondan şey yapardım, gitme şansımız yok. Ondan ondan ne derdim.
Aklınızda olsun, köylerde, dağlarda toplarsanız bu siyah olduğu zaman on numara. Baksana ne güzel ya. Bunu ektiğin zaman çıkmaz. Şu güzelliğe bak ya. Oh. Buraya kışın işte Ekim Kasım'da gelsek. Mantı baksana ya, eriklere dolu ya. Allah Allah bak. Unutmayın arkadaşlar. Bak kanalıma abone olan arkadaşlar, beni izleyen, takip eden arkadaşlar. Takip etmeyen arkadaşlar diyeyim. Çünkü arkadaş bir bakıyorum atıyoruz. Yabancılar hep. Bizim Türklerden kırk beş kişi, elli kişi. Ya bak sizin için şurada bak yaptığım fedakarlıklara bak ya. Daha ne yapayım size bak dağları, ormanları çekiyorum. Bak burada geldik teyzemin dünürüyle tanıştık. İyin arkadaşlar yiyin. Size inekleri çekiyorum, dağları çekiyorum. Buralarda dere vardır. Bak söğüt ağacı oldu mu dere varmıştı burada. Şimdi Çanakkale'ler gibi konuştum, varmıştı. Ah görüyor musunuz? Ah. Daha ne yapayım size ya? Arkadaşlar. Bak sizin için yoruluyorum. Şu telefonu elimde tutmak kolay mı zannediyorsunuz? Değil mi kanka? Bak kankamla konuşuyorum. Ay Leneciğim, ay aşkım. Şimdi benim sevgilim burada olsa ama korkar ya. İnekler büyük ya. Kediden korkmuyor da. Lena. Chesper'a ne de biliyor musun? Chesper. Hayır. Hayır Chesper. Hayır Chesper de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi söğüt ağacının dibinde evet. Şimdi herhalde on dört dakika oldu. Biraz yüklemek zor oluyor Gerze'de. O yüzden kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şöyle şunu da şu ineği de önden çekeyim de. He, vallahi ne güzel oldu ya. Bak buradan işte evet burada doyar.
Temiz hava.
He, evet. Evet. Allah'a emanet olun. Allah herkese sağlık ve huzur versin. Başka bir şey istemiyorum.